Hükümet tarafından küçük esnafa destek amacıyla 30.000 TL faizsiz kredi yeni yılda ilk olarak Aydın Esnaf Kefalet Kredi Kooperatifince ayakkabıcı esnafı Nevzat Durmuş'a verildi. Aydın Esnaf Kefalet Kredi Kooperatifi Yönetim Kurulu Başkanı Ahmet Karabendi, 30.000 TL faizsiz krediye hak kazanan esnaf Nevzat Durmuş'a evraklarını teslim etti. Aydın Esnaf Kefalet Kredi Kooperatifi Yönetim Kurulu Başkanı Ahmet Karabendi, yılın ilk gününde böyle bir kredi kullandırmaktan mutluluk duyduklarını belirterek hayırlı olmasını diledi.
2016 yılını güzel bir tabloyla, güzel bir hesap neticesiyle kapattık. Yılın ilk gününde, ilk mesai gününde bugün bildiğiniz üzere hükümetimizin yayınlamış olduğu sıfır faizli 30 bin lira esnafa verilen kredi var. Bugün ilk olarak bize 44 yıl ortak olan ve bizde bir noktası çizgisi olmayan ayakkabıcı esnafı 4400 nolu ortağımız Sayın Nevzat Durmuş'u ilk defa bu sıfır faizi bugün veriyoruz. Hayırlı uğurlu olsun dileklerimi iletiyorum. İşlerinde de başarılar diliyorum. Aile yuvasında mutluluklar diliyorum, sağlıklar diliyorum. İş yerinde de bol bereketli kazançlar diliyorum. Hayırlı ve uğurlu olsun dileklerimi iletiyorum. Kendisine hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Krediyi alan Nevzat Durmuş da işlerini büyütmek amacıyla bu krediyi kullanacağını belirterek evraklarını hazırlayan Aydın Esnaf Kefalet Kredi Kooperatifi'ne teşekkür etti.
Teşekkür ederim başkanıma, yönetim kurulu arkadaşlarımıza bizi yardımcı oldular. Biz buradan çok memnun ve mutluyuz.
Peki, hayırlı olsun efendim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.